Şu koltuk gıcırdamasından kurtulabilirsem umarım videoya çok büyük sorunlar etmez ama edecek gibi. Bugün böyle bir videoyla karşınıza çıkmak istedim. Mükemmel prodüksiyonumla burada sarı ışık açtım televizyondan. Orada zaten kamerayı bir yere sabitlemeye çalıştım. Durdu öyle. Telefonumun ön kamerası. Mikrofon yok zaten. Olabildiğince kendi imkanlarımızla samimi bir şekilde böyle bir video yapma ihtiyacı duydum. Bilmiyorum böyle bir konsepti beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama biraz da böyle yapmak istedim. Çünkü hep aynı tarzda videolar yapmak bayağı sıkıcı. Ve özellikle benim şöyle bir problemim var. Eğer bir metin yazacaksam o metni yazarken çok düşünüyorum. Böyle bir problem var. Yani verdiğim bir bilginin doğruluğunu, yanlışlığını araştırıyorum. Üstüne bunun izleyici tarafından nasıl görüleceğini hesaplıyorum kafamda. Zaten normalde de çok düşünen bir insan olduğum için sizin de düşünceniz, yani insanlar ne düşünüyor diye onu da görmek isterim. Mesela bazı insanlar var, videoyu 8 dakikaya kadar uzatmak için her şeyi saçma sapan <laughs> aynı lafları 20 kere söylüyorlar. Yani onların yerinde ben olsam düşünürdüm. Yani derdim ki ya ben şu an doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Video metnini düşünmeden direkt yazdığım tek Kral Şakir videosu vardı. Onu da 6 Ekim itibariyle paylaştım saat 12'de. Videoda 200 falan izlenmişken Varol Yaşaroğlu bana ulaştı ve o videoda dediğim gibi duygusal boşluğuma denk geldiği için ve AI kullanılmasına son derece karşı olan insanlardan biriyim. Ve Varol Bey bana ulaştığında çok samimi, çok sıcakkanlı bir şekilde dostane, yani sanki bir arkadaşımla konuşuyormuşum gibi konuştum o konuları. O yönden çok beğendim kendisini. Çok iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Sektörün ne yöne gittiğine dair değişen dinamikleri, farklılaşan durumları bana anlattı. Ve tabii yani kendisine hak vermemek pek mümkün değil. Özellikle bir yapımcı gözünden baktığımızda tamam biz izleyiciyiz, izleyici olarak böyle görüyoruz ve yanlış olduğunu düşünüyoruz ama yapımcı öyle düşünmeyebiliyor. Onlar işlerini kurtarmaya çalışıyorlar. Gelişen teknolojiden geri kalmamak için yapay zekayı öğrenmişler ve kullanmışlar. Büyük ihtimalle o videoyu çoğunuz izlemediniz. Yani çok sert eleştiri yaptığım bazı noktalar olmuştu. Yapıcı değildi, tamamen yıkıcı bir şekilde olayı ele aldım. Hani size saygı duymuyorum bunu yaptığınız için, ekibinize de saygı duymuyorum. Yapay zeka sizin işinizi elinizden alacak. Çalışanlarınızın da buna ses çıkarması gerekiyor dediğimde ama kendisi bunun tam tersini düşünüyor. Gerekçesi de şöyle: biz yapay zekaya şans vermezsek bu rekabet içinde biz işimizi kaybedeceğiz. Bizim de bunu öğrenmemiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Ve kendi yaratıcılığımızla yapay zekayı birleştirdiğimizde ortaya çıkan sonuç çok daha iyi yerlere gelebilir. Yapay zeka bize 1 veriyorsa biz onu 4'e çıkarmaya çalışıyoruz. Yoksa yaptığınız iş çok vasat bir iş de olabilir. Yani yapay zeka ile çıkarırsınız ama normal bir sosyal medyaya atılmış herhangi bir yapay zekalı videodan farkı olmaz. Ve tabii ki işleri kolaylaştırdığından, yani herhangi bir çizgi karakteri şöyle önden görünüşüyle Şu yandan görünüşünü önden referans alıp herhangi bir şekilde çizdirebiliyorsun yapay zekayı ve bu onlar için büyük kolaylık. Aynı zamanda ikinci frame'i çizdiğinde farklı bir tool'la da bundan sonra iki kare arasındaki boşlukları doldurup ortaya bir hareket çıkarabiliyor. Artan maliyetleri de düşündüğümüzde bunun ucuz ve daha sağlıklı bir yol olduğu görüşünde. Yani kendisiyle bir yarım saat kadar konuştuk. Aynı zamanda video da yapmıştım hatırlarsanız. Bağımsız bir çizgi dizi yapacaksanız hangi aşamalardan geçeceksiniz diye. Varol Bey'e de bunu sordum açıkçası ve kendisinin dediğine göre yine yapay zekayı bence öğrenmeleri gerekiyor dedi. Kullanmanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor dedi. Özellikle bu işlere girecekseniz. Çünkü size büyük kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda eskiden grafik tabletlerin yeni çıktığı zamanlarda, işte dijital çizimin yeni yeni başladığı zamanlarda yine aynı şekilde eleştiriler alınmış. Hani biz kağıt kalemle çiziyoruz, dijital çizim sanatın ruhunu öldürür diye. Aynı yapay zekaya bir benzerlik kurduk orada. Ya da Unreal Engine'den bir örnek verdi. Herhangi bir oyun motoru aslında ama ve bu da eleştirilmiş zamanında. Yani oyun motoru ve sinemayı beraber çalıştıramazsınız, olmaz. Ve Unreal Engine'in Mandalorian'da kullanılmasından, Hollywood'daki filmlerde kullanılmasından bahsetti. Kendileri de kullanmış bu arada Luna Park'lı sahnede. Yani demek istediği şey şu ki yeni bir trend ortaya çıktığında evet illa karşı çıkanlar oluyor ama biz her zaman bu yeni trendlere ayak uydurduk bu zamana kadar, bu işler böyleydi. Ve yapay zeka da o trendlerden biri. Uyum sağlayacağız ve bir zaman sonra bu yapay zeka normalleşecek. Kendisinin bu motivasyonuna hak verdim tabii ki. Yani hala yapay zekanın bu endüstride kullanılması gerektiğini düşünüyor muyum? Çok zorunda kalmadıkça hayır. Yani desteklemem de. Yine de saygı duymak gerektiğini bana anlattı. Ve o konuşma için de ona çok teşekkür ederim buradan. Eğer izliyorsa sevgiler gönderiyorum. Yani sonuçta ben de bir izleyici olarak eleştirimi yapmıştım ve sadece benim düşüncelerim değildi bunlar aslında. Siz de böyle düşünüyordunuz. O yüzden Varol Bey'in benimle konuşmasındaki verdiği bilgileri sizinle de paylaşma gereği duydum bu konuda. Bunun dışında videolar hakkında konuşalım. Gelecek videolar olur mu, olmaz mı, nasıl olur gibisinden bu konuyu da bir konuşalım. Çayımı içeyim de yenileyim ondan sonra. Yeni videolar konusunda gerçekten çok düşündüm. Yani ben bu zamana kadar 10 yıldır video yapıyorum <laughs> buraya ve 10 yılda her yıl bir kere 22 bin aboneyi görüyorum. Sonra video atmıyorum 2 sene ve tekrardan 20 bin, 18 bin aboneye düşüyor. Sonradan tekrar yükseliyorum falan. Ya böyle bir döngünün içinde kalmışım. Hayatta zaten döngünün bir parçası. 10 yıldır hala bu işe bir şekilde devam ediyor olmamın belli başlı sebepleri var gerçekten. Yani özellikle ben YouTube'a Keyfimden video atmıyorum. Biraz da bu zorunluluk gibi hissettiriyor bana. Eminim bir gün bir dizi yapacağım ve siz de onu izleyeceksiniz. Ve aynı şekilde siz de yaptığınızda ben de onu izleyeceğim. Yani bu işte özellikle Türkiye'deyseniz biraz kamuoyu gerektiriyor ve kendime bir kitle toplamaya çalışıyorum. En başından beri de hedefim buydu. Yani 10 yıl önce başladım 2015'te. Yıl olmuş 2025, hala burada sürünüyorum. Bir gün bir dizi yapabilirim hedefiyle bu devam ediyor. Yani tamamen burada olmamın sebebi bu. Yoksa çizgi dizileri konuşmak artık eskisi kadar keyifli de değil bence. Eskisi kadar hiçbir şey heyecanlandırmıyor. Zaten hiçbir şey eskisi gibi heyecanlandırmıyor. Üstüne çizgi dizilerde heyecanlandırmayınca artık ne önemi var ki? Ya biz yapalım daha iyi. En azından kendi yaptığımız şeyi konuşalım. Bana biri daha yazmıştı mailden. Kendisinin adını şu anda söylemeyeyim. Hani kendileri uygun gördüğünde bence bunu söylemem daha mantıklı olur. Bir animasyon stüdyosu bir çizgi dizi yapım aşamasında olduğunu söylediler ve zamanı gelince benimle paylaşmak istediklerini belirttiler. Ben de onlara bugün dönüş yaptım. Mesela o maili gördüğümde ben çok sevindim. Çünkü yeni bir şeyler görmek ve global pazarı hedefleyerek yapmak istedikleri bir şeymiş. Hayran kaldım. Yani umarım bu başarılı olur da biz de izleme fırsatı buluruz. Artık üniversite mezunu biri olarak çalışıp para kazanmam gerekiyor ve buraya harcayacağım zaman minimumda. Yani bu benim için çok zor. Hatta bu kanalı animasyon için bir Flu TV gibi düşünmüştüm. Yani farklı farklı animasyon konularından teknik bilgiler de paylaşılır. Dizi incelemeleri de yapılır. Sektörden konuklar da alınır, röportajlar yapılır, konuşulur. Bilgili insanlar paylaşım yapar ve bu sektörü ve aynı zamanda kitleyi geliştirebilmesi için çok önemli bir adım olurdu ama bunun için de yine bir bütçe, bir sermaye gerekiyor. Ben oturduğum yerden tek başıma bunlarla baş edemem. Bunun bir geliri de yok. Kolay bir gelir elde etmiyoruz. Dediğim gibi yani <laughs> şurada sarı ekran televizyon, orada tripodsuz başka bir monitöre sabitlediğim kamera ve mikrofonsuz ben. Yani her şey bu kadar. Çay içiyorum yani. Çay. <laughs> Yine de olabildiğince tabii sizleri de dinleyerek sizlere saygı duyduğumdan artık bunu açıklamam gerekiyor, anladınız mı? Yani her seferinde bir kaybol, bir geri gel. O yüzden anlayışınız için de minnettarım. Çok teşekkür ederim. Yani hafızada olduğu için bu kadar çekebiliyorum en fazla. 20 dakikadır konuşmaya çalışıyorum. Video olacak bilmem 5-6 dakika falan. İlk defa bir de kamera karşısına çıkınca çok zor oluyor konuşmak. Heyecanlıydım. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Son 19 saniye. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle bir video isterseniz tekrardan sohbet niteliğinde belli konu başlıklarıyla yapabiliriz. Mesela ve Gumball'u bu şekilde konuşuruz. Son 9 saniye, 8, 7, 6, 5, 4. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Başka ne desem?